Bu rehberde H T X hesabınızı tamamen nasıl sileceğinizi tam olarak göstereceğim. H T X daha önce Huobi olarak biliniyordu ancak şimdi H T X. Sağ alt köşede canlı sohbete tıklayın çünkü önce bir silme başvurusu almamız gerekiyor ve bunu nasıl yapacağınızı tam olarak göstereceğim. Buna çok dikkat etmelisiniz. Yani canlı sohbeti açın ve destekle iletişime geçin. Şimdi buraya bir soru yazmalısınız ve tam olarak bunu yazmalısınız. H T X hesabınızı tamamen nasıl silersiniz? Hesabı silmek için tam olarak bu şekilde formüle edin, Enter tuşuna basın ve ardından bu seçenekleri göreceksiniz. İlk olarak hesabı silmek için buraya tıklayın ve ardından burada birkaç seçenek göreceksiniz. Hesabınızı tamamen silmek istiyorsanız adım dördü kontrol etmelisiniz. Çünkü burada hesabı silme başvurumuzu alabiliriz. Yani hesabınızı tamamen silmek istediğinizde adım dört burada geçerlidir. Buradaki bu bağlantıya tıklayın, bağlantıya tıklayın ve sonra göreceksiniz, tamam, nedenini bilmiyorum ama şimdi Çinceyiz. Hadi İngilizceye geri dönelim. Aşağıda sağ üst köşede bunu tekrar İngilizceye çevirebilirsiniz. Bunun neden olduğunu bilmiyorum ama bu H T X hesap silme başvurusu ve bu formu doldurmalısınız. Yani iptal nedeni çok basit. Sonra U I D, e-posta adresi ve telefon numarasını sağlamamız gerekiyor. E-posta adresi ve telefon numarasının kendini açıkladığını düşünüyorum. Ama siz U I D'nizin ne olduğunu bilmiyorsanız profil simgenizin bulunduğu sağ üst köşede bulabilirsiniz. Ve ardından U I D'yi burada göreceksiniz. Bunu kopyalayın ve ardından buraya böyle yapıştırın. Kişisel bilgilerinizi girin. Sonra hesabı kullanmayın. Sonra gerçek bakiyeyi girmeniz gerekiyor. Bunu yapmadan önce her şeyi tamamen çekmenizi öneririm. Yani bakiyeniz olmamalı ve ayrıca hesabınızı geri alamayacağınızı ve verilerin kurtarılamayacağını anladığınızı onaylamanız gerekiyor. Bu yüzden H T X hesabınızı tamamen silmenin tüm sonuçlarının farkında olduğunuzdan emin olun. Son olarak elinizde kimlik veya pasaport tutarken bir fotoğraf sağlamalısınız kağıt açıklamasıyla birlikte. Aşağıda tam açıklayıcıyı görebilirsiniz ve başvuru tarihini de eklemelisiniz. Ayrıca başvurunun içeriğini de belirtmelisiniz. Bu kağıdın üzerine tarihi yazmalısınız. Ardından hesabınızı silmek istediğinizi belirtmelisiniz ve yüzünüzü ve kimliğinizi göstermelisiniz. Bunu gönderebilirsiniz ve ardından hesabınızı tamamen silecekler. Hesabınızı sildikten sonra bir H T X alternatifi arıyorsanız Bitunix'i kontrol edebilirsiniz. K Y C gerektirmeyen bir kripto borsasıdır. Bu da ticaret yaparken anonim kalabileceğiniz anlamına gelir. Derin likiditeye, düşük ücretlere ve yüksek kaldıraca sahiptirler. Ayrıca bu videonun altındaki bağlantıya tıkladığınızda ek yüzde on ticaret ücreti indirimi alacaksınız. Böylece ticaret ücretlerinden daha fazla tasarruf edeceksiniz. Ayrıca beş bin beş yüz bonus alacaksınız. Alternatif olarak Blofin ve Bybit'i öneriyorum.
Bu borsaların bağlantıları bu videonun altında. Bu bağlantılarla Blofin'de yüzde on ticaret ücreti indirimi, Bitunix'te yüzde on ticaret ücreti indirimi ve Bybit kripto borsasında mevcut en iyi bonusu da açmış oluyorsunuz. Tüm bağlantılar bu videonun altında. Ayrıca resmi web sitemiz olan crypto win rate nokta com'da tüm kripto borsaları hakkında tam kılavuzlar ve incelemeler okuyabilirsiniz.